Şimdi efendim ekonominin gündemini konuşmaya devam edeceğiz ama bugün başlarken de söyledik, siyasetin gündemi çok sıcak, siyasetin gündemi hareketli. Başlarken de ayrıntılarını aktardığımız gibi bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'le e, Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir görüşme yapılacak. on sekiz yıl sonra Erdoğan C H P Genel Merkezi'ne gidecek. E, o Mayıs ayında yapılan görüşmenin iadeyi ziyareti için. Şimdi bugün gözlerin çevrildiği isimse M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Bahçeli şu dakikalarda arkamda gördüğünüz gibi e, grup toplantısında konuşuyor. Acaba bu görüşme öncesi ne diyecekti Bahçeli? Hal böyle olunca hepimiz tabii oradan gelecek mesajlara e, gözlerimiz çevrildi. Bir yandan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günler içerisinde e, İYİ Parti'nin önceki Genel Başkanı Meral Akşener'le yaptığı o sürpriz görüşme yine gündemde geniş bir şekilde yer bulmuştu. Hiç beklenmeyen bir görüşme pek çok iddia ile gündeme gelmişti. Acaba Akşener, e, Akşener'e Cumhurbaşkanı yardımcılığı mı teklif edilecek ya da Akşener oğlu için Paris Büyükelçiliği gibi bir talepte bulundu mu? Bunlar kulislerde konuşulmaya devam edilirken M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den bir açıklama geldi. Diyor ki Bahçeli, Erdoğan herkesle görüşebilir. Erdoğan'ın görüşmeleri çarpıtılıyor. E, bizim için hiçbir mahsuru yoktur diyor. Hem bugünkü Özgür Özel görüşmesi hem de geçtiğimiz günlerde yapılan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le e, yapılan o görüşmeye ilişkin Bahçeli işte bu yorumları yapıyor. Bizim için mahsuru yok. Erdoğan herkesle görüşebilir. Erdoğan'ın görüşmeleri çarpıtılıyor ifadelerini kullandı. Takip edeceğiz. Orada verilen mesajlara da bakacağız. Zira o görüşmede Akşener-Erdoğan görüşmesinin de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye bir mesaj olduğu yönünde de bazı yorumlar yapılmıştı. Bahçeli cephesinden gelen mesajları da ekranlarınıza getireceğiz değerli izleyiciler. Şimdi bugün başlarken söylemiş ancak teknik bir aksaklık sonucu haberimizi ekranlara getirememiştik. Şimdi o sıcak gelişmelere bakalım. Zira Orta Doğu'nun geleceği bakımından oldukça önemli gelişmeler yaşanıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Gazze'de üç aşamalı ateşkes teklifini içeren o karar tasarısını kabul etti. Karar on dört evet bir çekimser oyla kabul edildi. Şimdi artık bu haberin Orta Doğu'da nasıl bir yansıması olacak bunu merakla bekliyoruz.
Members of the Council have before them document S.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Amerika Birleşik Devletleri'nin sunduğu Gazze'de kalıcı ateşkes ve rehinelerin serbest bırakılması için Hamas'a çağrıda bulunan karar tasarısını kabul etti. on beş üyeli B M G K'da yapılan oylamada tasarı on dört evet oyu alırken Rusya çekimser oy kullandı. Tasarıda Hamas'a teklifi kabul et çağrısı yapıldı.
Karar tasarısı üç aşamadan oluşuyor. İlk aşamada hemen ateşkes ve Filistinli esirlerin takas edilmesiyle İsrail güçlerinin Gazze'de nüfus bulunan yerlerden çekilmesi ve insani yardımın artmasının sağlanması hedefleniyor. İkinci aşamada krizin nihai olarak sonlandırılması için esirlerin tümünün serbest bırakılması ve İsrail'in tüm Gazze'den çekilmesi planlanıyor. Üçüncü aşamada ise Gazze için birkaç yıla yayılan yeniden inşa planının başlatılması ve ölen esirlerin cesetlerinin teslim edilmesi öngörülüyor.
The agenda is adopted.
Tasarının Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabulü Hamas tarafından memnuniyetle karşılandı. Yapılan açıklamada B M G K kararlarındaki ilkeleri uygulama konusunda aracılarla müzakereye hazır olunduğu duyuruldu.
So it's clear that there are different approaches, and about the funding of UNRWA.
Tasarıyla ilgili Avrupa Birliği'nden de ilk açıklama geldi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, tasarının kabul edilmesinden memnuniyet duyduğunu bildirdi. Borrell, kararın derhal uygulanması için çağrıda bulunurken plana tam destek verdiğini vurguladı.
Before them, document S slash twenty.
B M G K'da kabul edilen üç aşamalı ateşkes tasarısı Ankara'yı da memnun etti. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada Hamas'ın söz konusu ateşkes planına yapıcı ve olumlu yaklaşımının da memnuniyetle karşılandığı bildirildi. İsrail'in kalıcı ateşkese riayet edeceğini taahhüt etmesi ve kararı eksiksiz şekilde uygulaması gerektiği belirtildi.
Evet, ekranlarınıza geldi. O açıklamaya biraz daha dikkatli bakmak gerekirse Dışişleri Bakanı, Bakanlığı yaşanan bu gelişmelerden memnuniyet duyduğunu ifade ediyor değerli izleyiciler. E, katliamın sona ermesi bakımından önemli bir adım olarak değerlendirildiği ifade ediliyor. Haberimizde de gördünüz, işte bu açıklamadan bahsediyoruz. Şöyle söylenilmiş açıklamada: İsrail'in kalıcı ateşkese riayet edeceğini taahhüt etmesi ve söz konusu kararların tüm unsurlarını eksiksiz, eksiksiz şekilde uygulaması şarttır deniyor. Şimdi kritik olan nokta bu: İsrail'in kalıcı ateşkese riayet edeceğini taahhüt etmesi şarttır. Peki İsrail bunu yapacak mı? Bu çok önemli, zira İsrail cephesinden gelen sinyallere baktığımızda pek de öyle olmayacağını gösteriyor değerli izleyiciler. Önümüzdeki dakikalarda bu habere ilişkin ayrıntıları da ekranlara getireceğiz. Hepimizin merak ettiği elbette İsrail'in yanıtının ne olacağı, bunu da sizlerle paylaşacağız. Ne zaman derseniz kısa bir aradan sonra.